Özellikle konumuz organik fındık yetiştiriciliği. Organik fındık yetiştiriciliği deyince de bölgede Çarşamba ilçesinde tam yüz otuz kö-, köye hizmet veren bir organik fındık yetiştiricileri birliğimiz, üreticileri birliğimiz mevcut. Tabii bu Çarşamba Organik Fındık Üreticileri Birliğimizin başkanı bugün Dursun Güney Beyefendi ile beraber konuşacağız. Yanımızda da değerli çiftçilerimiz var yine. Onları da baştan bir takdim edelim. Bilal Güvelioğlu var. Yine fındık üreticimiz İsmet Öztürk Bey var. Ve bu tarafımızda da Ahmet Yılmaz Bey var. Yine fındık üreticimiz. Siz de fındık üreticisi.
Biz de, biz de öyle biz de organik.
Söyleyin isminizi pardon.
Öğretilen var Ramazan Uçar.
Ramazan Uçar Beyefendi var. Şimdi biz e, başkanım size dönersek şuradan başlayalım isterseniz. E, Fındık Üreticileri Birliğimiz Çarşamba, daha doğrusu Organik Fındık Üreticileri Birliğimiz hangi yıl kuruldu? E, ne kadar üyesi vardı, ne kadar yol aldık, neler yapar? Onlar hakkında bir konuşalım.
Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, birliğimiz e, iki bin yedi yılında elli yedi üreticiyle kuruldu.
Evet. Evet.
Yaklaşık e, seksen iki bin dekar alanda organik tarım çalışması e, birinci planda yürütülüyor.
Evet.
E, sebebi de Çakmak Barajı havzasına meyilli olan yani kırk köyün alanıdır bu. E, yüz otuz köyün içinde önceliği olan köyler, yani Çakmak, Samsun içme suyunu sağlayan Çakmak Barajı'nın havzasında bulunan köyler.
Hı hı. Evet.
Bugün e, bu vesileyle amacımıza yüzde otuz, e, yirmi beş bin dekar yani gerçekleşmiş oldu.
Hı hı.
E, sertifikalı üretime geçildi.
yirmi beş bin dönümü sertifikalı üretim oldu.
Evet.
Evet.
E, bin üç yüz üreticiye sahibiz şu anda.
Hı hı.
Bunların e, sekiz yüzü çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üreticiler.
Kayıtlı, Ç K S.
Diğerleri de sistemde e, olamayan, yani iki B, e, hazine gibi benzer problemlerden dolayı.
Olamayan, kayıtlı olmayan üyelerimiz de var.
Evet, olamayan e, üreticilerimiz mevcut.
elli yedi üyeyle başladınız, bin üç yüz üyeye kadar geldiniz.
Evet.
Bayağı üyemiz var o zaman. Sizler de üye, üyesi misiniz bu?